Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Benim adım Ömer. Ben şu anda 72 yaşındayım. Ve bu ben eskiden şu anda biraz düşürdüm yaşım itibariyle. Yalnız evvelden ben bir koşu yaptığım zaman eski Malatya'nın kapalı spor salonundan koşup da Ali Baba'ya kadar yürüdüğüm, koştuğum zaman 8 dakikada giderdim. Kendimi maçlara hazırladığım dönemlerde. Spor insanın ruhu ve bedenidir yani. Sporsuz insan hayatta bir şeye yaramaz. Spor vücut nasıl ki çalışmazsa, hareket etmezse hantallaşır. Ama biz sporu yaptıp da halkımızda da gençlerimizde de örnek bir sporcu olarak da kendimizi gösterirsek, saygı ve sevgiyi de anlatırsak sporun özelliklerini ondan sonra anlarız. Tabii tabii, ben demin gördünüz işte onun gibi minikler gelir, Ömer dedemiz derler, beni severler, o çocuklarla beraber çok alternatifli, daha onun gibi ben buraya çıktığım zaman, şimdi bugün hava soğuk diye kimse gelmiyor yani. Yoksa o çocuklar hepsi bir gül. Bu babamın 8 şeyli bir metnidir.
Kaldı.
O bana miras kaldı. Bunu bana Türkiye'de kimse bilmez. Onun da adı şudur. Tiryakiler dizilmişler, ederler merak. Hele oturun adam birer sigara yakak. Elde avuçta para kalmamış. Derler ki yahu ver bir cigara daha yakak. Cigarayı içerim, çıkar dumanı. Ağzımız davul çalar, göğsümüz kemanı. Evde perişan, çoluk perişan olmuş Suat'cığım. Derler ki verin bana bir sigara daha yakak. Yani bu Yeşilaycılıktan güzel bir terbiye olsun, güzel ahlaklı bir topluma yansıtılacak bir şiirimiz olsun ki bu manimiz topluma ve dünyaya, Türkiye'ye ve sigarayı üretip de satanlara bir ibret olsun.